Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz.
Aleyküm selam.
Nasılsınız? İyi misiniz? Yine biz uyandık sabah erkenden. Annem daha erken uyanmış tabii. Anne kaçta uyandın?
Teyzenle bile uyan.
Annem daha erken uyanmış çünkü. Dün akşam aşuremizin ee, buğdayı, buğdayı pişerken gördünüz zaten.
Buğdayını pişirdik.
Annem pişiriyordu akşam geldiğimizde. Şu an buğdayımızı kazana aldık. Şöyle göstereyim. Hani içinde sadece nohutu mu var, fasulyesi mi var? <clears throat> Ne var şu an?
Şimdi şu an nohut var. Nohutla buğdayı kaynıyor.
Tekrar kaynayacak bu şekilde.
Şimdi biraz sonra fasulyesini dökeceğim.
Şöyle kocaman bir kazana koymuş annem. Bayağı bir çok yaptık çünkü.
Komşuları da çağıracağım.
Şu aşağıda. Burada köy yerinde arkadaşlar komşular geldi mi aşağıda oturuluyor. Biliyorsunuz e, virüsten dolayı artık böyle evlerde falan oturma yok. Bahçede oturacağız sandalyelere. O şekilde aşuremizden ikram edeceğiz. İşte birkaç tane de eve dağıtılır. Öyle yapacağız. Böyle kaynasın bu o zaman. Değil mi annem?
Kaynasın. Çerezlerini azıcık daha kaynasın da biraz sonra.
Kaynasın bu çerezlerini hazırlamaya çıkayım ben buraya aşağı getireyim.
Fasulyesi de pişsin. Fasulyeyi de zaman koyarız.
Öyle yapalım.
Ne oldu kız, neye bağırdın? Ne yaptı aban, bir şey mi yaptı? He?
Havadan.
He? Kalemleri vermiyor mu? E var ya kalem burada.
Geliyorum bakalım bir.
Sen koy. Anne buğdayını da geldi.
Şimdi buğdayımız pişti. Ee, şekerini dökeceğiz. Hani buğday kaç kilo vardı bunda?
İki kiloydu buğday.
Aha. iki kilo buğdaya bu kazana kaç kilo şeker dökeceğim?
Hı. Hı. Dört kilo şeker.
dört kilo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hani taşar dikkat et şeker dökünce. Evet arkadaşlar dört kilo şeker de döküyoruz. Şu anda aşuremizi. Ya bu kazanın ölçüsü bu şekilde. Şeker oturmuştur zaten dibine değil mi?
Karıştırayım da şey olmasın, tutulmasın. Erisin yani içinde. Tam iyi olacak suyu da.
Özleşti bayağı artık.
Şey oldu. Bak şeker dökün süre değişti.
Değiş, değişir. Bir de rengi de değişir yani şeker döktüğünde.
Hı hı. Şurada bir şey var, bunu alamadım.
Şeyden uçmuştur hani ateşin şeyinden değil mi?
Değil çocuğum. Buğdayda ayıkladım ama gözlükle.
Ha.
Gene de kaçırmışım. Dur o kalsın bakalım bir. Şey olursa katarız. Öbürkünü de getiririz.
Şey. Ha. He, çıktı üstüne. Ha, gitti tamam.
Ha bu buğday yaş.
Ha.
Hı.
Tamam.
Şimdi biraz sonra kaynadığında öbürlerini koyacağız. Kaynasın. Hı hı.
Çerezlerini koyacağız değil mi yavaş yavaş? Ay, şekerle bayağı kaynayacak mı öyle?
Kaynasın. Kaynayacak biraz kaynayacak.
Kaynasın galiba.
Yaklaşık bir yirmi dakika falan kaynar mı? Kaynar şekerle.
Evet, kaynasın tabii. Hı hı, kaynasın.
yirmi dakika falan kaynatacağız o zaman.
Şeker yani fasulye nohut şeyini alsın yani. Su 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 olmasın.
Aha. O fasulye nohut şekeri alacak iyice içine.
İyice kaynasın. Hı hı. Çerezlerini de koyduk sonra.
Tamam bakalım, çerezleri ayıklayalım arkadaşlar biz.
En son susamını koyalım.
Şimdi sıra geldi, kaynadı. Aşuremiz çerezlerini dökeceğiz. Dilimde sürçtü. <laughs> Ay, ay, çerezlerimizi dökelim.
Çerezlerini dökeceğiz. Çerezlerini kaynayacak çocuğum biraz.
Annem hadi gel dökelim. Aşuremizin çerezleri yavaş yavaş döküyoruz arkadaşlar. Önce fıstığı döktü. Bayağı bir vardı fıstık. Kiloya yakın. Fındıklar da döküldü.
Bademlerini dökelim.
Ha?
Bademlerini dökelim biraz kaynasın.
Onu da dökeceğiz. Bademler de döküyoruz şu anda. Şimdi ben burada ölçü e, sizlere vermek isterim ama ölçümüz şöyle büyük kazanda olduğu için bu kazana göre yapıyoruz biz ölçümüzü. Sizler yapmak istediğinizde de kendi tencerenize göre ölçünüzü ayarlayacaksınız. Bizim ölçülerimiz bu kazana göre.
Şimdi biraz daha çere, şey getirelim.
Efendim.
Yukarıda fıstığı.
Başka ne var orada? Daha kayısı üzümü var. Az mı gidecek?
Kayısı var.
O fıstığı da katalım mı?
Şey var. Ne şeydi o? Fındık içi var şey ya.
Ha, daha var.
Hı.
O fıstığı da getir dökeriz ya da öyle yaparız. Bakın bayağı doldu ama şöyle üzerini görüyorsunuz çerezini.
Yani üzümler aç daha dursun çocuğum şunlar.
Şey, o indirmeye yakın atacağız değil mi üzümünü?
Hı hı. Azıcık kaynasın.
Susamı da öyle edeceğiz. Diğer malzemelerimizi de eklerken
Şuraya katalım.
karartırsa bir de çörek erken atıyoruz ya.
Olabilir. Atmayalım.
Atmayalım anne erkenden.
Şey
Biz kahvaltımızı orada yapalım o zaman.
Bunları buraya koyalım.
Ha, dur gelelim.
Kaynağı bunlar bak. Şekerin atması var. Kaynasın şekerini de attık ya.
Hangisi olmuştu şu ki? Ah, iyi oldu. Gelelim.
Şunlar, şunlar da var çocuğum.
Nerede var?
Şu fiyatın içinde de var.
Berber sülalesi gel de tıraş edelim bak beleş. İyice öğrenip gelin de sizler.
Biberleri. Gördün mü anne biberleri? Biberleri gördün. Acı değil değil mi anne?
E berber ya canım.
Birkaç tane çıtır çıtır yemek için.
Ya lakapları da berber sülalesi ya.
Bahçede.
Tamam abi.
Aldın mı sen de?
Asmanın arasına gitmiş.
O da sıkıldıydı zaten her gün beni görmekten.
Çok almayalım, bir tane al.
Tamam abi.
Nereye gitmiş ya? Şöyle. Nerede olmuş bak.
Göster biberlerimizi.
Bak ne güzel biberlerimiz de.
Arkadaşlar kahvaltımızı aşure yapıyoruz bir taraftan. Bir taraftan kahvaltıyı bahçede yapacağız bugün. Gördüm.
Hı hı. Telefonu oğlum ha.
Çekiyor mu bu?
Hı hı.
Selam söyle. Selam de. <laughs>
Çek. <laughs>
Kahvaltı edeceğiz. Diloş geliyor mu?
Geliyor mu?
Dilek. Dedim çadırı yere mi koysak değil mi?
Şurada betona koyalım. Şekerini attık. Çerezini attık. Üzümleri mi atalım şimdi de?
Hı, şu kuş üzümü. Kuş üzümünü döküyorum.
Kuş üzümü de. Bir kase var hemen hemen zaten değil mi o da?
Hı hı.
O da bir kilo var mıdır anne? Bu normal üzüm.
Yok ya yarım.
Yarım kilo. Portakallı şeyi kabuğu.
Hı, şeyden bir tane limon.
Limon kabuğu mu?
Limon edelim büyükten.
Şey karanfilin maranfilin atacak mısın? En indirdiğimizde mi atalım?
Atalım ya azıcık şey olsun. Hıkkıdık tuttu beni de. Bunu yıkadım ben çocuğum sen şey.
Yıkadım. İki kere üç kere sıcak suyla yıkadım onu ben. Bak o yukarıdaki susamı da getireyim de ben.
Şu yıkanmayız herhalde.
Aa o kaldı.
Bıçak var mı burada? Ya içeride şey de var kızım.
Şu aşure bir karıştırayım mı?
Yok. Bu karşıda.
Şöyle bir karıştıralım. Üzümünü, her şeyini.
Ana şey yapmadık ya pirinç.
Hı.
Pirinç, bulgur.
Atalım mı?
Biber.
Ne yapacağım pirinci bulgur?
Az az atacağım mı?
Bırak hadi ya.
Ne?
Atma yarım onu.
Pişmezler.
Ay, anne yeter böyle be, olmaz mı?
Ne?
Şey incirini dökeyim mi?
Dağıttı öyle dökse niye öyle bir yere
Ama şu üstümüze şap diye şerbeti gelir, yanarız. Şop diye düşer.
Ben şöyle dağıtarak dök dedim sana.
İşte pişecek zaten.
Şu pirinç şeyi unuttum, bulguru.
Anne iyi bunun özü falan ya. Baksana çok güzel. Gerek var mı bilmiyorum da.
Bunlar da bak.
O ne?
Şey, fıstık.
Dağıtarak yap.
Anne ne bu, anlat bak anne.
Bu ne? Bu çam fıstığı değil mi?
Çam, çam fıstığı.
Şans işte.
Hı, çam fıstığı.
Kozalak.
Denizde oluyor bu.
Şu bakayım bir tane, bir kaç tanesine bir gösterelim şöyle küçük küçük iğde gile gibi. Evet, deniz, denizin kenarındaki çamlıklardan oluyor, çok güzel.
Ver bakın.
Hadi karıştır bakayım. Kaç kişinin elindeydi aşuremize. Anne susamı da verelim. He?
Hı hı. Susamı getireceğim de. Azıcık bir yakalım mı altını?
Anne dibi tutar gibi azıcık fıkırdasın mı?
Nefes bakalım efendim. Atacağım değil.
Heh. Dökeceğim, bekle mi susamını?
Dökelim ya.
Dök dök susam altını azıcık bir fıkırdatalım, yakalım da bir. Susamla, beyaz susam. O da
Bunu ben kendim yaptım.
onu da kendin yıkadın.
İyi olur. Ötekinden getirelim kızım biraz daha.
Getirem onu da. O fıstığı da getireyim mi?
Kızım bak versene ötekini.
Böyle beyazı mı yapıyor?
Ha, şu, ha şurasını mı içecek? Ben azıcık daha hocam içeceğim. Ondan sonra. Zühre. Ne? Bunun uzun saplısını alırım bana kızım.
Alalım.
Uzun, azıcık uzun olsun böyle.
Var sorsa burada adamı.
Sordum yok dedi.
Yok ben de geldim.
Ya bir çocuğun birisi kaydı da düştü de ona beline şey koyacaklar, buz
Aa, Allah.
Çocuğum,
koyacaklar bak.
Şey mi?
pasta var.
Ben anana şey etmiştir hemen.
Has, evet, hasta varsa buz.
Buz torbası dedim ben senin anana.
Hoş geldiniz.
Pasta var.
Ne, nasıl düştü?
Ya nasıl düştün? Ne tarif mi edersen ha?
Kaymamıştır.
Bağlı kaydı, uuu pat diye düştün diyor. Ne, ne olacak?
Bir yer, bir şey olmamış olmasın da.
Ne yapacaksın? Kameraya mı alacaksın? Düştüğünü? Nasıl?
Sevineceksin.
Nasıl düştü diye ya.
Allah Allah.
Ne oldu daha kaynamadı mı daha?
Kaynar şey ya.
Ne bu böyle ne yapıyorsun? Bir, ne lan bu?
Bir şey
Bir kazan ne yapacaksın? Bu köylüye mi takacaksın bunu?
dağıtacağız.
Mevzu küçük.
Lan bir kazan bu ya Allah'ını seversen ne lan bu? Allah'ın gözü Allah.
Şimdi komşuları çağırayım.
Allah.
Şimdi.
Az sonra dibinde az bir şey kalır onun da.
Ha ha merak etme sen.
Nasıl merak etmez?
Ha.
Kaynağından kaynasa da dört iki parmak eksilir o.
Hayır, dağıtacağım.
E daha yani.
Dilek götürecek.
Tamam.
Öyle
Dürüye vereceksin.
Anne,
komşularına verir, dilek.
Heh.
pasta hangi dolapta şey?
Dürüye ne? Ondan vermeyecek. Ya bilmiyorum valla kaydı bir biraz biraz buz alıp gelebilir misin? Kadar dedi getirem dedim.
Şey olmaz, bir yeri, bir yeri meli kırılmasın da.
Yok öyle bir şey yok canım, öyle bir şey yok. Yok ya öyle şeyden düşmedi. İniyordu zaten atları herhalde bir yerine sürttüler ondan öyle bir patlar falan düşmedi.
Senin arabayı getir de o çöpü atalım gelelim bakalım diye.
Karıştı ya araba.
Benim araba şey ya eğleniyor benimle ya bu. Benim araba nerede?
Kız kimse yok yakma sen onu ne yakman yavaş yavaş.
Üstünde plastik dolu, aynı oyun dolu benim araba. Akşama koşacak benim araba.
Hepsini birden yakma.
Yakacaksın yakacaksın. Akşam yakarım.
Ucundan ucun.
Yukarı gider o nasıl olsa iyi de boyatacağım.
Ha benim eve şey.
Değil bak ucundan ucundan yakacaksın onu hepsini
Hı hı.
Bak bir şura ortaya çek, yak ateşi.
gürletmeyeceksin.
Aha bak.
Akşamla,
Azıcık azıcık, azıcık azıcık
Yaktım yaktım.
akşamla, akşam sakinleştiğinde yak.
yakacak.
Hı hı.
O
Yalnız tam benim oraya
Temizleriz.
tarafta yok.
geleceğinde yakma bak be.
Şey.
Kendin oraya geleceğinde çek.
Hayır, Mehmetgil'e gitmedik dedi, bir sorunu
Yok.
Akşam Poyraz çıktığında yap.
yok.
Akşam.
Akşam saat sekizden sonra.
Akşam ne yapıyor biliyor musun?
Ya birazdan gelir
Yukarı gidiyor.
Bak ben bilmem.
zaten arkadaş. Gider dökeriz ya.
Yak lan yakın.
Ben bilmem. Ya en ne yakacak be? At, ben at, arabanın arkasına atın gidin oraya atsın başına atın gelin. Ne yakacaksın diye uğraşacak onunla var.
Zaten bu şeyin, bu yörüklerin plastiğinin olduğu yere Allah'ım dolduruklar ne varsa atıklara.
Duman olur vallahi dediğin gibi at geçsin. Sen Mehmet at sen onun dediğine bakma. At geçsin vallahi at geçsin. Ateşle uğraşmasın. Bir saat onun başında bekle. İşleri böyle gidecek. Gelmiş ki.
Akşam çıkarım.
He?
O yanda falan şey.
Dört defa aramış diyecek. Ben şeyi aradım.
Bunlardan
İyi hadi bakalım hadi sağ ol.
Çay içmeyecek mi?
He?
Çay yapalım. Çay.
Yok çay şimdi zaman yok Mehmet. Hadi sağ ol.
Uzun.
Akşam bunlar ortalığı karıştırıyorlar.
İpeğim. Pamuk şekerim.
Eniştenin telefonu kayıp. Ara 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 ara. Bulamıyorlar.
Saat on iki.
Şimdi de Dilek, Dilek aradı dedi.
İyi gidiyorum ben, hadi bakalım.
Dilek de arıyor.
Niye laf ediyoruz?
Aa benim aradı. Gece aradı saat.
Evet.
Ne oldu kız, niye bağırdın? Ne yaptı aban, bir şey mi yaptı? He?
Havadan.
He? Kalemleri vermiyor mu? E var ya kalem burada.
Bak uçuyor.
Su.
Hı.
Ağırlattırdım da görün ben onu. Tamam tamam.